Bozulmayacak. Çünkü moralinizi bozan olay ve insanlara bakacaksınız. Ulan bu geri zekalı diyeceksiniz. Geçeceksiniz. Sizin canınızı sıkmayacak. Yani ben <laughs> bir şey anlatıyorum. Şimdi düşünün. Albert Einstein bir şempanze kafesine girse ve dese ki şempanzelere, işte ben fotoelektrik olayını açıkladım. Onun için bana Nobel verdiler. Bir de izafiyet teorisini ortaya attım. Şimdi dedim, şempanzeler ne cevap verirler? Ne olur? <laughs> Derler. Şimdi bunu tercüme edersen, sen muz getirdin mi ondan haber ver derler. <laughs>
Şempanze.
Kardeşim, yani şimdi siz de baktınız ki karşınızdakinin seviyesi eksi artı şempanze.
Estağfurullah.
Onun için üzülmeyeceksin ya. Siktir lan diyeceksiniz. <laughs> Kendi işinize bakacaksınız.